Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer Berk. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale serisine başlayacağız. Umarım güzel bir video olur. Bu videoya 5-6 like gelirse bu serinin hemen ikinci bölümü gerçekleşecek arkadaşlar, merak etmeyin. Gördüğünüz üzere oyunumuz Clash Royale. Evet, ben size Skyblock serisinden de duyurduğum gibi Clash Royale serisine başlayalım söylemiştim zaten. BlueStacks'i bugün yükledim ve bilgisayardan da şu anda çekiyorum arkadaşlar. Daha yeni başladım, bugün oyuna başladım da. Daha 2 seviye olabildim. İşte destem falan onları ayarladım. Çok fazla oynamayı bilmiyorum arkadaşlar. Doğruya doğru ben fazla oynamayı bilmiyorum. Hemen şuradan bir botlara karşı bir oynamak istiyorum birinci olarak. Şu yandan da videoma bakıyorum ve 40 saniye olduğunu görüyorum. Umarım güzel bir seri olur arkadaşlar. Klan açabilir miyim, açamaz mıyım ona bakacağım. Eğitim kampı. Eğitimci Haso. Evet, şimdi iksirimizin de bol şans. Teşekkürler dostum. Teşekkürler. Şimdi benim her zamanki taktiğimi yapacağım. Sol taraftan şöyle yolla abi. Mızraklı goblinleri de arkadan defans olarak yolla. Dur. Mini Pekka, mini Pekka, mini Pekka. Mini Pekka'yı salalım arkadaşlar. Bayağı deve iyi hasar vuruyor gerçekten. Mini Pekka vallahi helalsin ya. Adamın dibisin. Bekleyelim. Muhtemelen alacaktır Mini Pekka falan da orayı. Şuraya okçuları bir salmak istiyorum defans olarak. Evet, ilk yıldızımızı aldık botlara karşı. Abi ne oluyor lan, İnternet bir anda gitti. Ne oldu lan? İnternet bir gitti geldi. Evet, yavrucular da yolladık. Abi ne yapıyorsun? Geç abi şuraya. Bombayı yolla kafasına. Boom. Şuraya da bırak abi mızraklı goblinleri. Abi benimkiler kaçıncı seviyeydi ki? Arkasına şöyle slasher'da bir yollamak istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi Clash of Clans serisi de gelebilir. Çekmemi istediğiniz mobil oyun varsa yorumlara yazarsanız bütün oyunları çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bundan sonra Clash of Clans serisi gelebilir arkadaşlar. Şimdi okçuları şuraya bırak abi. Eğer oraya bırakmasaydı onu. Bundan sonra da bir online savaş yapalım. Hadi abi. Bir 9 iksir olsun da ağzına sıçayım ben bir senin. 8. Ya abi. Yapmasana işte be. Şöyle de hemen arkasına bırakalım. Evet, çok güzel. Mızraklı goblinleri de şuraya bırakalım. Aynen öyle. Tamam, GG. Evet, hemen şunu da şuraya yollayacağım. Böyle yenilirsin. Adam ol ezik. Gerizekalı beyinsiz. Evet, 3 yıldız. Tahta sandıkta falan gelmiyor. Evet, gayet iyi. Ve yüklenmiyor abi, internetimizde ne oldu bizim?
Hadi. Evet, gayet güzel, şu anda desteğimiz var. Hemen bir online savaşa girmek istiyorum arkadaşlar. Bu bölümde iki tane savaş yapıp çıkacağım arkadaşlar. Abi neden internetim gitti gibi gözüküyor? Evet, geldi. Şuradan bir bol şans dileyelim arkadaşımıza. Kendisi de Amel ikinci. O ne lan? Şunu şuraya yolla, şuraya da yolla. Şuradan bir teşekkürler diyelim. Şu mızraklı goblinleri de bırakalım abi şuraya. Oo, Valkür var. Ama hiçbir şey yapamayacaksın. Sağ taraftan girelim abi biz direktman. Abi ne oluyor? İnternet bir gidip gidip geliyor abi, ne oluyor? Oh! Yapma, yapma, sakın, sakın. Sakın. Oh, iyi, iyi, güzel, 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 güzel. Devi de şuradan yollayacağım. Adam zaten bize bıraktı yani, oyunu bıraktı. Aynen aynen, biz de biz de. Abi ne oluyor, internetten dolayı lag giriyor. Hadi. Evet, bomba yolladık oraya. Evet, maç bizde. Hemen de şuraya bir alev topunu yollayalım. Oo, böyle ağzına ederim. Helal be, çok az canı kalmış. Rakip maçtan ayrıldı dedi. Helal, adam AFK kaldı, o yüzden sevinemeyeceğim. Evet, 3 yıldızımızı aldık. Oo! Aa! Altın sandık düştü. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen şunu açmayı bırak. O altın sandığı açacağım arkadaşlar sizler için. 48 taşım vardı. 48'ini de harcadım ben sizler için. 62 altın, 3 tane şövalye, 3 tane bombacı, mızraklı goblin ve mini Pekka. Evet, seviyemiz yüzünden gayet iyi geldi arkadaşlar mini Pekka. Harbi diyorum, gerçekten güzel geldi. Hemen şuna 50 altına bir ikinci seviye yapalım. Evet, çok güzel. Mızraklı goblinimizi de şuradan 2'ye basalım arkadaşlar. Okçuları da bir... Aa, o şövalyeyi de 3'e basalım arkadaşlar şöyle. Evet. 30 oldu. Bakalım. Evet, alabiliriz aslında. Evet. Evet, bombacımızdan da alalım arkadaşlar. Şunu da 4. seviyeye bastık mı gerçekten müthiş. Evet, 6 XP de oradan geldi. 3 seviye olup klan açmayı planlıyorum arkadaşlar. Siz de gelirseniz birlikte klan savaşları olabiliyorsa, daha bilmiyorum hani. Klan savaşı olursa klan savaşları yapabiliriz. Başka ne yapabiliriz abi?
Bakalım, iyi. 0 altınımız kaldı. Güzel. Evet. Arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Kısa bir video oldu biliyorum ama bitirmeyeceğim videoyu. Neden? Çünkü şunu gördüm. 56 saniye kaldı. Bir dakika boyunca da konuşsam mı ne yapayım abi? Konuşayım mı ne yapayım? Hop. Aa, program açtım. Program açtım. Program açtım, olamaz. Yanlışlıkla program açtım arka planda. Evet, 40 saniye kalmış. 40 saniye sonra da gayet güzel. İnşallah ne çıkmasını istiyorum abi ben. Kapat şu programı da, hala çalışıyor. Ne çıkmasını isterim? Yavru ejderhanın seviyesinin çıkmasını isterim. Ve kesinlikle devin çıkmasını isterim. Bir de okçu çıkarsa 3 tane güzel olur. Veya mızraklı goblin de işe yarıyor ya. Mızraklı goblin de işe yarıyor. Evet. Son 10 saniye, evet. Ama iyi ya, altın sandık çıkardığımız çok iyi oldu. Arkadaşlar TV Royale'de de çekmeyi planlıyorum arkadaşlar ayrı seri olarak. CSGO'daki Overwatch gibi burada da çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Ya hile için değil ama güzel savaşların olduğunu tahmin ediyorum ve ücretsiz sandık açıldı. Evet, açalım hemen sandığımızı. Evet, 23 altın. Evet, çok güzel okçu geldi. Hadi dev. Oo! Yes be, Goblin kulübesi geldi. Evet. Güzel güzel güzel. De bunu neyin yerine kullanabilirim abi ben? Slasher kullanıyorum. Mızraklı Goblin yerine kullanabilirim aslında. Sürekli Goblin üretiyor çünkü bu değişik. Evet, mızraklı Goblin yerine kullanacağım. Dediğim gibi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yeniden beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Abone olmayı, yorum atmayı ve paylaşmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.